Selamünaleyküm arkadaşlar, Minik Lepistes Dünyası kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle şu köke, şu gördüğünüz köke ve şuradaki köke mos ile şöyle göstereyim. Mos ile bir desenler vermeye çalışacağım, bir şekiller vermeye çalışacağım. Bunu da ben yapmıştım ama videosu hoşuma gitmediği için paylaşmadım. Tekrardan çekeceğim. Ee, bu mos buradaki kökün, şu kökün üstüne yapacağım. Bunu da tam köşe bu şekilde sabitleyip tam şuradan böyle çıkmış bitki, aradan bitki çıkmış gibi bir desen vermeyi düşünüyorum. Bilmiyorum nasıl olacak. İyi mi olur, kötü mü olur, onunla ilgili hiçbir düşüncem yok. Yapmaya çalışacağız bir şeyler. Şimdi hazırlık yapıp kökleri alıp devam edelim. Şimdilik görüşmek üzere. Arkadaşlar bunun üstüne saracağım. Şu şekilde hafiften şu dala sarmayı düşünüyorum. Bir su tutacağım tekrardan. Tanzikli su. Çünkü üstünde toz moz hiçbir şeyin olmasını istemiyorum. Ha zaten epey süredir suyun içinde, hem suyun içinde hem akvaryumun içinde. Bunlardan da köşelere böyle köşeye tahta yığınlarının ucundan çıkmış moslar yapmayı düşünüyorum. Hoş duracağını düşünüyorum. Bilmiyorum nasıl olacak. İkinci mos sarışımız, hiçbir fikrimiz, hiçbir deneyimimiz yok daha önce. İlk mosum oydu. Akvaryumun içindeki, tankın içindeki. <clears throat> Misina, normal misina. Her yerde bulunabilecek bir misina. İlk başta şu ucunu bir bağlamak istiyorum. Şuradan başlayacağım. O kısım biraz sıkıntılı. Ondan dolayı ilk oradan başlayıp dipten bitireceğim. Dip daha kolayıma gelecek gibime geliyor. Dipten bağlaması. Ben bir makas alıp geliyorum bir saniye hemen. Bir tur daha saracağım. Yani yapay boyanmış şeyler, yapay dekorasyonlar gibi yeşillendi. Çok da güzel oldu ama mostan daha güzel olacağını düşünüyorum. Sazların oraya da koyabilirim. Şimdilik aklımdaki yeri diğer kökün yanı. Bakacağız artık nereye koyacağımıza. Sonradan da karar verebiliriz.
<clears throat> Biraz açalım. Bol kullanacağım. Daha az seyrek saracağım. Diğer köke göre. Diğer kökte çok sıkı sarmıştık. O yüzden biraz geç gelişti. <clears throat> Çok fazla sıkı sarmayın. Hem sarma konusunda sıkı sarmayın. Hem de çok seyrek sarmayın. Yani gözünüzde canlandırın çıkıp çıkmayacağını. Şu şekilde sarmayı düşünüyorum. Biraz yanlara vereceğim. Açalım. Hoşuma gitmedi. Bir ucunu bu yüzden bağlamayın. Şey bağlayın. Hem daha kolay olacaktır. Hem de hoşunuza gitmediği kısımlarda sökebilirsiniz. Yanlardan da hafif sarmayı istiyorum. Normalde karidesler, hey maşallah çok güzel uzamış. Karidesler mosa bayılırlar. Öyle der herkes. Tüm üstadlarımız öyle der. Benim karidesler mosa o kadar yaklaşmıyor. Vatozlar daha çok yaklaşıyor. Az diyedir diye düşünüyorum. Ya da mosta bir sıkıntı olduğu zaman yaklaştıklarını düşünüyorum. Bilmiyorum artık. Sebebi nedense yazarsanız sevinirim. Kusura bakmayın, çok kötü çekim. Ama çekmek de istiyorum. Bu kadar yeterli. Şuradan koparıp bağla. En sıkıntılı yer bağlaması. İki kişi bağlarsanız daha kolayınız gelir. Tekrardan üst taraftan bağlayacağım. Japonla da yapıştırabilirsiniz, bilginiz olsun. Ya da direkt bunlar için satılan yapışkanlar var, onlardan da kullanabilirsiniz.
Biraz çok sardım mosu. Çok olmasını istedim. Siz daha az ya da daha çok sarabilirsiniz. Kendi zevkinize kalmış. Nasıl görmek istiyorsanız o şekilde sarın. Şöyle göstereyim. Bence çok hoş oldu. Ha, şuraya da elimden mos takmayı düşünüyorum. Evet, şuraya sıkıştırıp oraya bir sıkıştırma düşünüyorum. Açıkçası hoş duracağını sanıyorum. Şu şekilde. O zaten kendi dallarından kısa süre içerisinde gelecektir kendine. Ben hepsini sarıp tekrardan videoyu başlatayım. Şimdilik görüşmek üzere. Tekrardan merhaba dostlar. Elimizde biraz artan mosları buraya attık. Attım daha doğrusu. Bu önceki sardığımız muz. Tabii bu şimdiki sardığımız muz. Az sardım. Ucuna da ver, yani ucuna da sardım. Bunları bu şekilde yaptım şimdilik. Ee, neden? Sudan çıkarttıktan sonra tamamen uğraştığım yerde suyunu saldı. O yüzden attığımda yukarı çıktılar. Kötü durdular. Hiçbir şekilde bu arkadaşın yanına koy, yani durduramadım. Bunu böyle yaptım. Karşıdan bakıldığı zaman böyle farklı bir ortam duruyor. Ha, şunu da söyleyeyim. Hoşuma giderse bu şekilde birkaç tane daha yapmayı düşünüyorum. Diplerine mos topları almayı düşünüyorum. Burada bir yandan üretiyorum. Üretmeyi düşünüyorum artık. Bir yandan da burada görsel bir şeyler yapmaya çalışıyorum. Balıklarımız suyun yüzeyine vurdular. Yem istiyorlar. Onlara da bir kabuksuz artemia keyfi yapacağım. Ha, bu arada kabuklu artemia da aldım. Şöyle göstereyim. Şu şekilde iç tamamen dolu. Bunu da artık şişe yardımıyla dışta durduracak şekilde yapmayı düşünüyorum. Ona da bir ayarlar vermem lazım. Çünkü dükkanda kullandığım için içine koymayı istemiyorum açıkçası. İçinden alıp verme gibi bir ihtimalim yok. Ben üç defa veriyorum yem. Artemia verdiğim zamanlar bugün ikinci defa vereceğim. O yüzden vurdular suyun yüzeyine. Ee, şimdilik çok güzel. Bir sıkıntımız yok. Kendinize iyi bakın.
Canlarınıza iyi bakın. Videomu beğenip kanalıma abone olursanız, bildirimlerin tümünü açarsanız, yorum yaparsanız, varsa imkanınız paylaşırsanız beni gerçekten çok mutlu edersiniz. Ha bu arada ışığı da güçlendirdim. Onunla videosunu çekeceğim size. Ne, nasıl yaptım, ne yaptım anlatmaya çalışacağım biraz elimden geldiğince. Işık sizce nasıl olmuş? Bu şekilde. Ha biraz su bulandı. O da niye bulandı? Kökleri, kökün ucunu toprağın içine batırdığım için çıkarttığımda sallandı. Bunları da böyle bırakmayı da düşünüyorum açıkçası. Darmadağın çıktıkları için hoş duracaktır. Özellikle kısaltmadım. Yani kısaltmayı istemedim boylarından. Şöyle göstereyim. Karidesler falan üstlerine toplanacaktır. Balıklarımız hala adapte sürecinde. Yani ters bir durum yok. Gözlemlediğim. Olursa da kısmettir. Bugünlük bu kadar. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Canlarınıza iyi bakın. Bay bay.